Minişler bizim ev.
Minişler bizim ev. Ay hadi abi uyansana. Ya saat kaç ki? Ben de bilmiyorum abi. Gel oturalım. Tamam. Au! Ya, neyse hadi gel. Tamam. Ya tombiyim ben. Of, tombik olmak ne kötü.
Ya acaba abimlerim ve ablalarım uyanmış mı bir bakalım.
Gel.
Şuradan çıkıyoruz akıllım.
Aa, doğuyor ya. Aa, merhaba. Siz uyandınız mı yoksa?
Tabii ki de.
<laughs> Hadi gidin bakın öbür ablalarınız uyanmış mı?
Nerede?
Aa, of. Of.
Evde ben buradan düşüyorum ya.
Sözümüzü kestiniz. Bizi uyandırdınız akıllım. Bizi niye uyandırıyorsunuz siz bakayım?
Onlar dedi işte onlar.
Onlar kimmiş bakalım?
Şunlar.
He, öbür abla abi mi diyorsun?
He he.
He. Hadi gelin salona oturalım.
Hı hı, tamam. Ben neredeyim?
He. Otursanıza çocuklar.
Ben oturmayacağım. Ben yemek yiyeceğim.
He. Otursam ne iyi olur.
Yemek, yemek, yemek.
Çocuklar yemek dolabını mı karıştırıyorsunuz siz?
Çok acıktık. Bize ne, bize ne?
Ya of. Ya. Ay bu çocuklar karıştırıp duruyor etrafı. Ya gelsene. Geldim.
Ay ben şunları bir yiyeyim.
Sen neler karıştırıyorsun?
Bana ne, yemek yemek istiyorum işte. 2, 3.
Hadi salona oturup yiyin bari. Vallahi ben seni ne yaparım? Benim yemeklerimi karıştırmış.
Bana ne, bana ne? Aynen bize ne? Bize ne, bize ne?
İyi bari.
Ben de bilmiyorum.
Ay bu televizyon ne komik ne komik. <laughs> Ne yaptınız? O kaç bin dolardı biliyor musunuz?
<laughs> Ama siz bize yemek vermediğiniz için.
5 dakika daha müsaade.
Evet.
Ya yok artık. Kaç bin kere yapacaksınız? Of. Ya of. Ya ne yapıyorsunuz?
<laughs> Siz bana yemek vermeyin.
Gidin odanıza. Vallahi o kadar kızgınım ki. Bu yemekleri de artık onlara vermeyelim.
Hadi. Hadi hadi. Burada bir tane telefon var. Arkadaşlarımızı çağıralım. Hadi. Yemek.
Aa, ne oluyor?
Siz bize oyun oynatmadınız.
Ne?
Bugün oyun saatimiz geldi bile geçti. O yüzden arkadaşlarımızı çağırdık. Gelin gelin.
Ne? Ne oluyor?
Gelin gelin.
Ya. Beni niye unuttunuz kardeşler?
Evet. Aa, yemek de var. Ne güzel.
Ben dondurmayı düşürdüm. Sakıncası var mı?
Yok.
Yay. O zaman ben yalıyorum. <laughs>
<laughs>
Ne bağırıyorsun kız? <laughs> Buradaki en büyükler sanırım benim.
Ben de büyüğüm.
Aynen, biz büyüğüz.
Oyuncakları da.
Aynen. Oh, bastım patim.
Bütün odayı dağıtalım.
Ben banyoya gidiyorum.
Ayağımı nasıl yıkayacağım ben şimdi? Aa, doğru ya, hop.
Evi dağıtalım evi.
Tamam. No. Ah! Ne yaptığını zannediyorsun? Cezalısın. Bana vurup durma afacan.
Vurayım sana ne? Çık çık çık. Aa! İkinci bölümde görüşmek üzere.